Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin karakterine ve geleneklerine en uygun idare olarak ifade ettiği, geleceğimizin teminatı, dirilişimizin sembolü, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 101. yılını kutlamanın gururunu ve coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz. Bu anlamlı günde başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları olmak üzere şanlı ecdadımızı, kanlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyor. Aziz milletimin, yarınımız, umudumuz olan sevgili çocuklarımızın ve gençlerimizin, tüm Eskişehirlilerin Cumhuriyet Bayramı'nı içtenlikle kutluyor. Sizleri en kalbi duygularla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Uçun kuşlar uçun İzmir'e doğru. Gelen de geçen yolculara ben Zahidemi soraydım.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Destanını okudum, senin destanını yazacağım.
F-16'larımız ilk Yılmam ölümden yaradan askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim. Yurduma tek düşman ayak basmasın.
Askeri birliklerimizin geçişini izliyorsunuz.
Ülkeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
En yüce emanetsin atalardan bizlere. Mührün çoktan vuruldu dağlara, denizlere. Tutunacak var, çağlayan sel gibi şanlı ulusun. Türkiye yüzyılı titretiyor dünyayı, sarsılmaz bir inançla kalpte tutkusu.
Bu toprak, bu deniz, bu bayrak bizim. Tarihe sığmayan destanlar bizim. Türklüğün yazgısı yazılıyor koynunda, kalplere kazınmış bu vatan bizim.
Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Her zaman aydınlık, mavi göklere uzanacak ellerimiz. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Gazi'nin açtığı bu kutlu yolda yürüyeceğiz hepimiz.
Özgürlük tutkusu damarlarımda. Çelikten her yerde semalarımda. Sarmaşık dal gibi sarılmışız biz bize. Tek yürek bu millet en zor anında.
Düşmanlar bir olsa, yağsa göklerden, denizler köpürse, taşsa dağlardan. Kimseye eğmedik boynumuzu, eğmeyiz. Kahraman yarattı Türk'ü yaratan.
Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz.